Ekvator Ginesi ve Gabon'un ortaklaşa ev sahipliği yaptığı 2012 Afrika Uluslar Kupası'nda çeyrek final heyecanı yarın oynanacak iki karşılaşmayla start alacak. A grubunu 7 puanla birinci bitiren Zambiya, Fil Dişi Sahili'nin 3'te 3 yaptığı B grubundan ikinci çıkan Sudan'la kozlarını paylaşacak. Zambiya Teknik Direktörü Hervé Renard şunları söylüyor.
C'est ça la force de cette équipe, c'est de jouer dans le championnat local, un peu comme l'Égypte faisait.
Rakibimizin en büyük avantajı tıpkı Mısır gibi futbolcuların kendi yerel liglerinde mücadele ediyor olması.
Une équipe avec beaucoup de détermination, qui lâche jamais rien, qui impressionne peut-être pas, mais qui a de très très bons joueurs, notamment son numéro 10 qui a un pied gauche redoutable.
Asla pes etmeyen bir takım. İlk bakışta çok etkileyici bir kadroları var gibi durmuyor. Fakat iyi oyunculara sahipler. Özellikle 10 numaraları sol ayağını çok iyi kullanıyor.
Et des joueurs qui sans cesse
Hepsi birbirine yardımcı olabilmek için ellerinden geleni yapıyor.
sont dans l'effort, ne rechignent jamais pour le collectif.
Yani zor bir maç olacak.
Donc ça veut dire que ça va être très difficile.
Zambiya ilk şampiyonluğunu kovaladığı turnuvayı daha önce 5 kez ilk 3'te bitirmişti. Rakip Sudan'sa 1970'te şampiyon olurken sergilediği performanstan bir hayli uzakta.
Quand on pense qu'on a atteint les quarts de finale, on se dit c'est un premier objectif bien atteint, donc on se relâche un petit peu, mais dans le football, celui qui se relâche, il ment.
Çeyrek finale çıktıktan sonra devamını hedeflemek ve biraz da rehavete kapılmak insani bir şey. Fakat futbolda rehavete kapılırsanız kaybedersiniz.
Il faut faire très attention, il faut respecter l'adversaire à sa juste valeur et il faut remplir l'objectif qu'on s'était fixé, atteindre le dernier carré.
Dikkatli olmalı ve rakibimize saygı göstermeliyiz. Öncelikli hedefimiz olan yarı finale odaklanmalıyız. Zambiya 16 yıldır yarı final göremedi.
Ça fait 16 ans que la Zambie n'a pas été en demi-finale.
Buraya bu hedefle gelmiştik. Şimdi bu hedefimize çok yakınız.
Donc c'est l'objectif quand on est venu ici et on est à deux doigts de le réaliser.
42 yıl sonra ilk kez çeyrek final gören Sudan cephesinde ise teknik direktör Muhammed Abdullah favori gösterilmedikleri randevu öncesi şunları söyledi.
For sure, they have good players.
Tabii ki rakibimizin Afrika'nın önde gelen kulüplerinde, Güney Afrika ve Kongo'daki kulüplerde forma giyen büyük yıldızları var.
They have advantage that they have play out in big teams in Africa who are playing in Africa, like in South Africa, in Mazembe, in Congo.
Güzel futbol oynayabildiklerini kanıtladılar.
We think that they're playing nice football.
Ama biz de çeyrek finaldeyiz. Birbirimizin gücünü tartacağız.
But it's football, you see, we are also now together in quarter final.
Zor bir maç olacak.
We have to see each other. It will be a tough match.
Zambiya-Sudan maçı yarın akşam saat 18'den itibaren naklen Eurosport'ta olacak. Afrika Uluslar Kupası'nda yarın akşam ayrıca Fil Dişi Sahili saat 21'de ev sahiplerinden Ekvator Ginesi ile buluşacak. Pazar günü ise Gabon-Mali maçı saat 18, Gana-Tunus mücadelesi de saat 21'de başlayacak. Tüm maçlar Eurosport'tan naklen yayımlanacak.